Evet Fatih, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Kaç tur attın?
36 tur.
Her tur kaç saniye?
Yaklaşık 105-106 saniyeler civarı döndük.
Niye bu kadar ıslaksın?
<laughs> Ya <laughs> klima koymayı unutmuşlar herhalde arabaya. <laughs> Ya.
Siz yapmadınız mı bunu?
He? He.
Ha bir de evet.
Dur dur, onu alacağım buraya, onu alacağım buraya. <laughs>
Evet.
Şimdi sen bu takımın pilotlarından birisin değil mi?
Evet, aynen.
Niye?
Bu dönem bir pilot seçme işleminden geçtik. İşte pilotla ilgisi olan arkadaşlar ve ehliyeti olan arkadaşlar işte bu sürece katıldılar. Daha sonrasında birkaç tane test oldu bizim. Direkt araba üzerinde. Hem arabayla enerji tüketimimiz hem de tur sürelerimiz göz önünde bulundurularak işte seçimler yapıldı. İşte bunun sonucunda da 4 tane pilot seçildi. Şu an burada 3 pilot buradayız. 3 pilottan da bir tanesi benim.
Şimdi senden sonra onlar da bu şu hale gelecekler değil mi? Teker teker.
Ya inşallah gelmez.
<laughs> Ya şu bir şeyi bir görelim mi?
İnşallah gelmezler. İstemem öyle bir şey de.
Gelin bakalım pilotlar buraya gelin. Çağdaş ve Tarık. Arkadaşlar aradaki fark bu. <laughs> Aslında bunlar aynı renk normalde. <laughs> Peki sizleri de tanıyalım o zaman. Buradan başlayayım. Bakıyorum hepiniz zayıfsınız tabii. Bizim yanımızda herkes zayıf genelde de. Pilot olmak için birincisi ne lazım? Yani şişman birisi, benim gibi birisi pilot olabilir mi?
Hayır, olamaz.
<laughs> Dire dire.
Git abi git, tamam diyor.
Yani belli bir regülasyon var. 80 kiloyu geçmemesi lazım. Eğer geçersek ağırlık konulacak.
Fazladan yok orada ki ne taç çatı 20 20 20.
22-23 fazla değil.
O yüzden biz de 75 kiloyu hedefleyerek pilot seçimi yaptık.
Peki mesela 82 kilo adam ama senden daha iyi kullanıyor. Ne olacak?
Aslında bu soruya belki ben cevap verebilirim.
O zaman <laughs>
Ben pilotluk, Fatih'in bahsettiği o pilotluk seçimi sürecinin başından beri sanıyorum bir 6-7 kilo verdim. Sadece pilot olabilmek için.
Ya Fatih sadece burada 3 kilo verdi <laughs> yani o 6-7 kiloda bir problem yok.
Yani
Sadece şu turda 3 kilo verdi.
hani aslında 80'in altına inmek hedefini de işte bu pilotluk sürecinde gerçekleştirdiğimi söyleyebilirim.
Hallettin yani o işi.
Aynen.
Ya etmediysen...
Yok şu an hallettim. <laughs> Az sonra da işte 70-75 o civara ineriz.
<laughs>
Tamam, sizi böyle tekrar alayım.
Ya biz bir ara Halit'le niyetlendik ama oraya girmek falan hani.
Şimdi bir konuşalım. Yok yok, bana göre değil.
<laughs>
Şimdi öncelikle buraya gelelim. Bir kere bu Solar Car hikayesi nedir? Bu takım nedir? Bunları bir öğrenelim. Değil mi?
Tabii. Ya Solar Car hikayesi belki...
Önce bir adını alayım ben senin.
Abdullah, merhabalar, ben Abdullah Çalışkan. İTÜ Güneş Arabası ekibinin iş geliştirme sorumlusuyum. Aynı zamanda da İTÜ'de öğrencilik hayatıma devam ediyorum. Tabii bu hikaye çok eskiye dayanıyor. 2004 senesinde dayanıyor. Fikir ortaya çıkıyor. Sonrasında bir güneş arabası yapalım deniyor ama ülkede bir örneği yok. Yani o dönemki yapılan güneş arabası şu anki bu gördüğünüz arasında çok fark var. Ama ekibin her zamanki amacı teknolojiyi ileri taşımak ve Türkiye'nin aslında bu taraftaki en iyi temsilcisi olmak dünya üzerinde. Ve bu hikaye bir küçük atölyede başlıyor. Ayazar Kampüsü'nde bulunan ve şu anda da 3 kıtaya yayılmış bir aslında bir ruha sahibiz yani. Mezunlarımızın da içinde olduğu, sponsorlarımızın da içinde olduğu ve bu arkadaşlarımızın da içinde olduğu çok güzel bir aileye sahibi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii amaç güneş enerjisiyle çalışan bir elektrikli araç yapmak. Tabii bunun yanında da teknolojiyi çok yakından takip ediyoruz. Otonom taraftaki çalışmaları da takip ediyoruz ve o alanda iki araç ürettik. Şu an yeni son ürettiğimiz otonom aracımız belki Türkiye'deki en değerli araçlardan bir tanesi. Zaten son yarışmada bunu kanıtladı. Birinci olduk. Ve bu şekilde devam ediyoruz. Araç üretiyoruz. Ama sadece araç da üretmiyoruz. Yurt dışına gidip bu aracımızın diğer rakiplerimizle arasındaki fark ne? Bu yarışmalarda da bunu tespit ediyoruz aslında. Ve tespit ettikten sonra bunu raporlara döküyoruz. Bizim farkımız ne? Nereleri geliştirebiliriz? Ve buradaki her arkadaşımız aldığı mühendislik eğitiminin üzerine bunları da koyuyor. Ve aslında okulda mezun olduktan sonra sadece diplomayla değil, buradaki çok güzel başarılarla, kazanımlarla mezun olmuş oluyor. Ve mezunlarımız asla bağını koparmıyor burada. Ve o şekilde devam eden bir ekibiz. Ve şu anda da test için Körfez'deyiz. Ve çünkü testler bizim için çok önemli. Her gittiğimiz yarış öncesinde binlerce kilometre belki bu aracı test etmemiz lazım. Çünkü oraya yıllarca süren emeğimizin karşılığını almak için gidiyoruz, başarı için. Ve en küçük detayı dahi aslında eksikliğimizde onu tespit etmek için de bu test bizim için çok değerli.
Yalnız güzel PR'cı olur ha. Kolum yoruldu, hala konuşuyor adam.
Evet bence de. <laughs> Bir de bu arada yarışın ne olduğunu aslında bir öğrenelim şimdi.
Yeter. Şimdi oralara geleceğim ama önce Solar Car ne demek? Bunlar nasıl çalışıyor? Nedir ne değildir? Sen anlatacaksın değil mi?
Tamamdır. Merhaba, ben Anıl. İTÜ'de elektronik ve haberleşme mühendisliği okuyorum. Ekipte de teknik takım sorumlusuyum. Aslında güneş arabası temelinde bir elektrikli araç. Ve üzerindeki güneş panelleriyle sürekli güneşten aldığı enerjiyi elektrik enerjisine çevirerek ve bunu hareket enerjisine çeviren bir araç. Yani bu araç Hareket ettiğinde aynı zamanda kendini şarj eden bir elektrikli araç diyebiliriz. Bizim yani bu araçta hedeflediğimiz tasarım ve üretim babında en verimli aracı elde etmek. Aracın kendine has bir 160 kilogram bir ağırlığı var. Tamamen aerodinamik kaygılarla ele alınmış bir araç. Gördüğünüz gibi yekpare bir tasarım var. Aracın her büyük tarafı bir kanat profilini oluşturmakta. Bu araçta bir akış yapıldığında önden giren havanın arkadan pürüzsüzce geçmesi amaçlanıyor ki daha az sürtünmeye maruz kalsın.
Yani drag dediğimiz hikaye, hani sürtünme katsayısını düşürmeye çalışıyorsunuz.
Aynen. Aynen. Hatta şöyle bir şey söyleyebilirim. Yani teoride bizim aracımızın aerodinamik sürtünme katsayısı, CD katsayısı dediğimiz sürtünme katsayısı bir aracın normal konvansiyonel bir aracın dikiz aynasının ürettiği sürtünme katsayısı kadar söyleyebiliriz.
Ciddi misin?
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla şu anda seri üretim otomobiller arasında en düşük CD yani sürtünme katsayısı 0.21 civarında.
Aynen.
Sizin ne yani şimdi bu durumda 0.0 bilmem ne mi?
0.01 teoride.
Yok gibi bir şey yani.
Vay.
Sürtünme yok.
Yani 0.9.
0.9.
Evet, onu öyle düzeltelim.
Tamam.
0.9.
0.09.
0.9.
0.09.
Aynen.
Güzelmiş. Bir şey diyemedim.
<laughs> Bu arada 0.09 sağlayan da herhalde şu sürücü bölümü.
<laughs> Peki o zaman şunu soracağım. <laughs> Değil mi? 8'i oradan geliyor.
8'i oradan geliyor onun.
Şimdi tamam. Burada üzerinde güneş panelleri var. İşte güneşten aldığın enerjiyi bir şekilde elektrik enerjisine çeviriyorsun. Bunu gerçek hayatta ne zaman görürüz? Gerçek seri üretim otomobillerde sence?
Şöyle, şu an Hollanda'da bir Lightyear adlı bir oluşum kullanmakta. Bu aslında eski bir güneş arabası ki Eindhoven Solar Car Team'in mezun üyelerinin kurduğu bir şirket. Ve şu anda aslında seri üretime doğru gittikleri bir güneş arabası var Lightyear isimli. Ve Lightyear One ilk serilerinden. Şu an 3 tane üretim yaptılar. Ya bu araçta zaten aynı şekilde güneş arabası ekolünde ne önemseniyorsa aerodinamik katsayıları, mesela arka tekerlekler fairing denen kapalı yüzeylerle kapalıdır ki akış korunsun. Ya aracın ağırlığı da yaklaşık 1.1 ton civarında bir elektrikli araç için çok hafif düzeyde. Şu an bu 3 araç da Hollanda'nın her tarafında gezmekte. Yani yaklaşık 2035'te de seri üretimi hedeflemekte. Bu şirketin aslında temel sunduğu şey, mesela bir Akdeniz ülkesinde yaşıyorsunuz. Şehir içi kullanımında arabanın 7 ay boyunca hiçbir şekilde şarja ihtiyaç olmayacağını söylüyorlar ve iddia ediyorlar.
Çok iyi. Çok iyi.
Yani
Çok iddialı.
Çok.
aynen. Yani zaten panel sektörü de günden güne gelişmeye devam ediyor. Yani verim değerleri artıyor. Uygulanabilirlik ve fiyat tarafında da ucuzluyor. Bu şekilde aslında bir 20-30 yıl içinde güneş arabalarını daha yollarda göreceğimizi söyleyebilirim.
Halit şeye ne diyorsun?
Antalya'dan İzmir'e testini yapıyormuşuz biz mesela. Nasıl?
Yaparız. Onu da yaparız, onu da yaparız.
Yaparız değil mi? Değil mi?
Şimdi bir hanımefendi var burada. Normalde biliyorsun inşaat fakültelerinde, makine fakültelerinde falan pek hanımlar olmaz. Hanım deyince de yaşlılık çıkıyor değil mi ortaya? Yaşımız çıkıyor. Kadın dememiz lazım normalde ya. Ama çocuğumuz yaşında arkadaşlar bunlar. Ve bir şey alıyorum yani.
Hanımefendiler onlar yine.
Birincisi hangi fakültede okuyorsun ki tahmin ediyorum makine mühendisliğidir.
Değil.
Yok değil.
Değil mi?
Yok, ben bakıştan anladım onu.
O. Tamam, güzel, süper. Süper.
Yok.
Nerede okuyorsun? Senin görevin daha çok yarışlar ve testlerle ilgili.
Ben Elif Naz, ben Kimya Metalürji Fakültesi'nde Metalürji Malzeme Mühendisliği okuyorum.
Oo, batarya yapacağız.
Yani evet ama daha o işte değilim.
<laughs>
<laughs> Ben birazcık da işin operasyon kısmındayım. Ekipte yarış operasyon takım lideriyim. Biz genelde bu aracın zaten burada olmamızın sebebi de olan bu teste geliş süreçleri ve yakın zamanda hedeflediğimiz ve katılacağımız Belçika'daki European Solar Challenge'a gidiş süreçlerini düzenleyen ekibiz. Bu süreçte zaten burada olmamızın sebebi de tamamen aslında Belçika'ya gidecek olmamız ve bundan önce de yaklaşık 2 hafta önce bir Türkiye turu gerçekleştirdik bunun içinde. Türkiye turunda İstanbul'dan yola çıkarak Bursa, Eskişehir, Konya ve Ankara'yı ziyaret ettik. Bu sürede de otoyollarda aracımızı sürme şansı yakaladık. Yani şu anki tek hedefimiz bolca hedef yapıp, bolca test gerçekleştirerek sonrasında da Belçika'daki yarışa katılmak. Sonrasında da önümüzdeki sene de Avustralya'ya gidip bir uzun yol yarışına katılmak ve World Solar Challenge'da bir başarı elde etmek.
Yarışın tarihi.
Vallahi inşallah diyorum.
Yarışın tarihi ne zaman?
Belçika'daki yarışımız 17-18 Eylül tarihlerinde gerçekleşiyor olacak.
Ha, çok yakın. Çok.
Evet.
Bence de çok yakın. Peki ya şimdi yarış deyince tabii işin içinde biraz da sadece çok hızlı gitmek yok. Başka türlü hikayeler var bu işin içinde. Onu kim anlatacak bana?
Ben anlatabilirim.
Peki. Anlat bakalım.
Ben anlatayım. Benim adım Efe, Efe Tosun. Ben de Güneş Arabası ekibinde strateji departmanında çalışıyorum. Ya biz strateji departmanında aslında ne yapıyoruz? Aracın modellerini çıkarıyoruz bilgisayar üzerinde. Yarışacağımız pistlerin yolların modellerini çıkarıyoruz. Daha sonra kendi yaptığımız simülasyonları koşturarak aracın, yani üretilmiş bu verimli aracın en verimli kısmını ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Yani sürüşü optimize etmeye çalışıyoruz. Böylece de katıldığımız Belçika yarışında en fazla tur atmaya, Avustralya yarışında da belirlenen süre içerisinde işte ilk takım olarak yarışı bitirmek ana hedefimiz. Yani strateji grubunun ana hedefi de bu aracın en verimli sürüldüğü sürüş profilini ortaya çıkarmak diyebilirim.
Peki gideceğiniz Belçika yarışı mesela kaç saat sürecek, hedef tur süresi ne vesaire, bunları bir anlatsana bize.
Gittiğimiz Belçika yarışı bir 24 saat yarışı. Le Mans tarzında başlıyor.
Bayağı Le Mans gibi diyecektim.
Evet.
Leman, Leman.
Evet.
Pilotlar koşarak, araca binerek yarışa başlıyor. Start da tam olarak Le Mans şeklinde. Dediğim gibi 24 saat yarışında ana hedef maksimum tur atmak. En çok tur atan takım yarışı kazanıyor. Burada ortalama süre aslında tamamen aracın verimliliği, batarya durumu, o gün güneşten gelecek olan muhtemel enerjiye bağlı olarak değişiyor. Hız anlamında da dediğim gibi biz aslında simülasyonları koşturarak o günkü beklenen güneş değerleriyle en optimum profili çıkarıyoruz. Yani bizim hedefimiz 300 turdan fazla atmak. O yüzden hedefe 300 tur diyebilirim. Bu şekilde.
Pilotlar duydunuz değil mi? 300 tur diyor.
Evet.
Adam başı 100 tur yapar.
Yok 4 pilot.
Hava sıcaklığı...
75 tur.
O yok burada abicim. Onu ben attım takımdan zaten.
Tamam. <laughs>
<laughs> Hava böyle sıcak olursa deyip <laughs> Fatih'e bakıyorum. <laughs> Zaten Fatih küçüldü. Bayağı küçüldü yani.
Bir tane küçük fan alacaksın. Böyle şey var ya böyle hani elde tutulanlardan. Tam ön tarafa USB'den bağlama.
Valla yani hani tamam ben de yıllardır takip ediyorum böyle işleri. İş gereği takip ediyoruz ama hiç bu kadar yakınına gelip detayına bakmamıştım açık söyleyeyim. Kaç kişilik bir ekipsiniz siz toplamda bu otomobili gerçekten üretip koşturan?
Yani bu soruyu aslında Abdullah cevaplasa daha doğru olur.
Buyurun.
Yani aslında bu seneki operasyonlarımızı 58 kişilik bir ekiple götürüyoruz. Ancak bu aracın üretiminde 30 kişi faali olarak görev aldı. Ancak o dönemki operasyon seviyemize bağlı. Bu sene bizim için çok önemli bir sene. 2021 yılı önemli dönüm noktalarından birisi. O nedenle şu an 58 kişinin emeği var bu aracın üzerine. Az önce de bahsettiğim gibi otonom araç da var. Onun üzerinde ve ayrıca Türkiye turu, Belçika yarışı. Bu hedeflerin hepsini 58 kişilik bir ekiple devam ediyoruz.
Güzelmiş. Şimdi o zaman pilotlara soracağım. En yüksek hızınız kaç bu arabada?
90.
Hadi canım.
Evet.
90 ne?
Yani 90 civarı da net hatırlayamıyorum şu an.
Orada kaybetmiş kendini. <laughs> Allah'ım uçuyoruz diye. Peki kolay duruyor mu?
Yani duruyor. Yani mekanik frende kolay duruyor. Rejende tabii doğal olarak o kadar kısa mesafede duramıyoruz ama güven veriyor.
Yani umarım veriyordur. <laughs> Peki başka eklemek, şunu da söyleyelim demek isteyen var mı?
110 da gördük ya.
110.
Evet.
Hadi canım.
Gördü.
Evet.
Harika bir gündü. İnanılmaz pırıl pırıl arkadaşlar.
Sıcak gün.
Gençler. Olsun, sıcak olsun, sıcak olsun.
<laughs> Fatih gel buraya, senle kapatalım ya.
Oğlum güneşe ihtiyacınız vardı.
Gel ya.
İstediği kadar sıcak olsun bugün.
Ya bu adam var ya, gel bak bak.
Ya ben bugün buraya gelirken hiç böyle sizin <laughs> kanala çıkacağım aklımda yoktu ya.
Bir kere ben şunu söyleyeyim. Bu kadar genç insanın bu kadar meşakkatli bir işle aslında karşılığı da yok bu işin ha yani. Bu kadar emek tamamen bir şeyi başarmak için.
Tabii tabii.
O yüzden hepsini tek tek tebrik ediyorum ayrıca.
Zaten bu arada paneli kaldırınca alttaki emeği görüyorsun. Burada sanki hani şey, hani dama oynuyormuşsun gibiydi ama öyle değil bu hikaye yani.
Tabii tabii tabii. Tabii.
<laughs> Değil.
Dışarıdan göründüğü gibi değil. Aslında otomobilin geleceği burada yatıyor. Tahmin ediyorum 10-15 yıl sonra buna benzer ama yani gerçek hayata uyarlanmış otomobille karşılaşacağız.
Ya bunu tam olarak ne olarak özetleyebiliriz? Dışarıdan göründüğü aslında çağdaş gibi ama içerideki emek Fatih gibi, çok net.
<laughs> İçi seni dışı beni yakar hikayesi.
Tabii. Dışarıdan çağdaşı göreceksin ama içi evet, çok ciddi bir emek var orada.
Yani ben şöyle bakıyorum işe. Bunu ne olur goy goy olarak algılamayın. Türkiye'nin aydınlık geleceği burada aslına bakarsan. Böyle insanlar geleceği kurguluyorlar şu anda. Umarım önleri daha da açık olur. Umarım Büyük şirketler, parası olanlar özellikle, yatırım yapmak isteyenler, Ar-Ge'ye para harcamak isteyenler böyle arkadaşlarla ilgilenir. Ki neyse ki aracın üzerinde bir sürü markayı görüyorum.
Hı hı.
Hepsine ben de ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü mobilite geleceğin işi. İşte hep konuşuyoruz ya, otonomlar, şunlar bunlar vesaireler. Arkadaş diyor ki abi otonom yaptık zaten biz.
Yaptık evet.
Yani <laughs> tamam elbette bazı şeyler hala daha ilk adımlarında olabilir. Ama desteğe ihtiyaç var. Eğer Türkiye'nin ileride en azından otomotiv tarafında, yazılım tarafında bir yerlere gelmesini istiyorsa birileri böyle takımlara, böyle üniversitelere destek vermek zorunda. Destek vermeyenler hiç ağızlarını açmasınlar ileride.
Bizim 4 yıl 5 yıl önce yaptığımız videoların içerisinde vardı. 5 yıldır da program yapıyormuşuz bu arada görün onu.
Bu arada evet.
Orada şey diyorduk ya, elektrikli otomobil vesaire yapalım ama elektrikli scooter'dan başlayalım. Hani başlayalım yani.
Mesela değil mi?
Hani bir yerden çocuklar gerçekten çok güzel bir iş çıkarmışlar.
Hakikaten yapsanıza bir scooter bize.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Bir yarım senemizi falan alır. <laughs>
Sıkıntı yok.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Bir şey rica ediyorum. Belçika'daki yarış neticesini bize anında paylaşın.
Tabii tabii.
İnşallah.
Ya
İnşallah.
Ondan haberimiz olsun.
biz gazetelerden falan öğrenmeyelim onu diye.
Yok, basın bülteninden de öğrenmeyelim yani.
Tabii. Bize deyin ki evet.
Benim telefonum var burada.
Tamamdır. Ben size haber vereceğim.
<laughs> Yarıştan canlı bilgilendirme bekliyorum.
Tamamdır tabii ki.
Arkadaşlar çok teşekkürler hepinize. Buraya
Biz teşekkür
Teşekkür ederiz.
kadar yoruldunuz, bizim için
ederiz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
geldiniz. Biraz da test yaptınız.
Evet.
Arada ben de yaptım sayenizde.
Evet. <laughs>
Baya güzel gidiyor bu arada. Ha.
Güzel gidiyor, güzel gidiyor canım.
Yani bir başka arkadaş önümden gitmeye çalıştı.
Sağ olun, sağ olun.
Diyorum git git, adam geliyor arkadan, hızını kesmeyelim.
Sağ olun, sağ olun.
<laughs>
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Çok sağ olun.
Dinleyen, izleyen, değer veren herkese teşekkürler. Önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.